Herkese merhabalar. Bugünkü tarifimde sizler için çok pratik bir pasta keki tarifi hazırladım. Yumurtasını ayrı ayrı çırpmadan ve kalıp kullanmadan az malzemeyle yapabileceğiniz yumuşacık bir pasta keki oluyor. Hemen detaylarına geçiyorum. İyi seyirler dilerim. İlk olarak yoğurma kaseme oda ısısında beklemiş 4 tane yumurtamı alıyorum ve ardından bir su bardağından bir parmak eksik olacak şekilde toz şekeri ilave ederek mikserle güzelce çırpmaya başlıyorum. Bu aşamada yumurta ve şekerin güzelce karışıp bu şekilde beyaz krema kıvamına gelmesi önemli. Ben yaklaşık 3-4 dakika boyunca çırparak bu kıvamı elde ettim. Şimdi de içerisine 5 yemek kaşığı olacak şekilde sıvı yağ ekledim. Sıvı yağını da ekledikten sonra pasta kekimin içerisine şimdi de 125 mililitrelik bir çay bardağıyla yarım bardak sıcak su ilave ediyorum. Sıcak su ve sıvı yağ ekledikten sonra mikserin düşük devriyle şöyle 10-15 saniye kadar güzelce tüm malzemeyi karıştırarak un eklemeye başlıyorum. İlk aşamada bir su bardağı unumu, bir paket kabartma tozu ve bir paket şekerli vanilini eleğimin içerisine aldım ve sonrasında 2 dolu yemek kaşığı olacak şekilde de kakao ekledim. Kek karışımına mutlaka bu katı malzemeleri eleyerek ekleyin ki kekiniz güzelce kabarsın. Katı malzemeleri eledikten sonra mikserin düşük devriyle tüm malzeme güzelce karışana kadar mikserle çırptım. Bu aşamada kıvamını kontrol ediyorum ve bir yemek kaşığı daha böyle dolu dolu yemek kaşığıyla unu eleyerek içerisine ekliyorum. Bu arada sizler kekinizi kakaolu yapmak istemezseniz kakao miktarı kadar içerisine un ekleyerek sade bir şekilde de yapabilirsiniz. Şimdi tekrar mikserin düşük devriyle kek karışımı karıştırdım. Şöyle size son kıvamını da yakından göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi pasta kekimin harcı epeyce akışkan bir kıvamda oldu. Sizler de sakın fazla un ekleyerek kıvamını koyulaştırmayın. Şimdi hiç beklemeden bir fırın tepsisinin altını suyla ıslatıp yağlı kağıdı yerleştirdikten sonra kek harcımı içerisine aktarıyorum. Bu arada fırınımızı da 180 derece alt üst ayarda açalım ve en az 5 dakika boyunca ısıtalım. Pasta kekimi dökmüş olduğum fırın tepsimi şöyle sallayarak ve vurarak güzelce tepsinin her yerine eşit bir şekilde yayılmasını sağlıyorum.
Ve şimdi de önceden ısıtmış olduğum fırınımın orta rafında pasta kekimi pişiriyorum. Çok kısa sürede pişiyor. Gözünüz mutlaka üzerinde olsun. Benim fırınımın ayarına göre 180 derece alt üst ayarda toplamda 12 dakikada pişmişti. Sizler de lütfen kendi fırınınızın ayarına göre kontrollü olarak pişirin. Şöyle pişip pişmediğini de dilerseniz kürdanla kontrol edebilirsiniz. Gayet yumuşak, çok güzel bir pasta keki oldu. Şimdi pişen kekimi fırından çıkartıyorum ve ilk sıcaklığı çıktıktan sonra da dilimleyerek son halini size tekrardan göstermek istiyorum. Evinde kalıbı olmayanlar için hazırlamış olduğum yumuşacık bir pasta keki tarifi oluyor. Bu tarifi sizlerin de mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Soğutmuş olduğum kekimi şöyle altına bir yağlı kağıt koyarak alt üst çevirdim ve üzerindeki yağlı kağıdı da bu şekilde çıkardım. Kekinizin her yerinin eşit kalınlıkta ve düzgün bir boyutta olması için mutlaka bu kenarındaki fazlalıklarını keserek düzeltin. Ben bu pasta kekiyle dikdörtgen 3 eşit parçaya bölerek uzun dikdörtgen bir pasta hazırladım. Sizler dilerseniz tam ortadan ikiye bölerek iki katlı büyükçe dikdörtgen bir pasta ya da dilerseniz 4 eşit parçaya bölerek kare bir pasta da hazırlayabilirsiniz. Ben kekimi keserken bir cetvel ve kürdan kullandım. Şöyle cetvelle 8 santim boyutunda kürdanı batırarak işaretledim ve sonrasında uzunca bir bıçakla keserek 8 santimlik 3 tane dikdörtgen kek hazırladım. Kekinizi bu şekilde hazırladığınızda kalınlığı da ideal oluyor ve tekrar ortadan kesme zahmetinden de kurtulmuş oluyorsunuz. Bu arada kanalımda çok lezzetli bir pastacı kreması tarifi de mevcut. İçerisinde krema kullanmadan çok pratik bir şekilde tam kıvamında hazırlayabileceğiniz bir tarif. Onun da detaylı linkini sağ üst köşeye bırakıyorum. Dilerseniz bu videoma da bir göz atabilirsiniz. Bu pasta kekiyle pastalarınızı hazırladığınızda dışarıdan hazır aldığınız pastalardan hiçbir farkı olmayacak kadar lezzetli oluyor. Sizlerin de mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ve son olarak bu pasta kekiyle yapmış olduğum pastamın son kıvamını ve nasıl yumuşak olduğunu da size göstererek videomu burada sonlandırıyorum. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sizlerden ricam videomu faydalı bulduysanız eğer beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Başka güzel tariflerde yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.